Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ee, bugün Minecraft'ta Survival Games'e devam ediyoruz. Bugün konum yeni intro. Videonun başında görürsünüz zaten yeni introyu. Bu videoyu ölsem de atacağım çünkü intronun şerefine. Evet. Bu arada e, bir, bir ünlünün texture pack'indeyim. Hepiniz biliyorsunuz bu ünlüyü. Yani zaten bilmeyen yoktur ya. Ya şimdi aklınıza Huabi falan gelir. O değil. Ya ondan çalıntı gibi bir şey işte. Ee, ama yine de ben, ben çok seviyorum ya bu peki. Niye ben bu kadar seviyorum peki? Yanımda da şey vardı ama Minecraft'ta değil. O başka bir oyunda video çekiyor. Şimdi bilmem siz e, yanındaki adamla niye videoda falan diyor, diyorsanız. Yani ne bileyim canım işte. Evet. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an kendisi bir video çekiyor. Skype'da konuşulan bir tane. Sesi duysun. Evet, çok güzel konuştu. Buna da abone olun. Ee, hop şöyle portal geçelim. İşte ben introdan başlayayım. Intro güzel oldu yani. Böyle e, kanatlar falan koydum şeye. Bayağı iyi oldu bunu düşünüyorum ben. Yani bu videonun başını görürsünüz siz de introyu. Introyu YouTube'a attım ben. Bakarsanız. Buna da sevinirim. Şuralarda adam buradaki adam kesmem. Yok, atmayayım. Bu arada yeni introlarda yapacağım bunun gibi. Böyle güzel şarkılar. Şöyle hemen izleyelim. Şuradaki tiyatro muydu bunlar? Tam tam tiyatro. Bazen şaşırabilirim oynarken. Aa, nasıl şaşırdım işte. Korktum başıma geldi de. Buraya adam. Aslında bu konu şey olacaktı. E, Ping'in şey önemi ve zararları. Ama işte mesela kaç ping alıyorum ben? yüz kırk üç. Bayağı da kötü ya. Ben bayayım. Ee, oyunlarda. Evet, intro güzel oldu. Bunun gibi introlar da gelecek. Gelmesini istiyorsanız bu video iki bin like'ı geçerse güzel olur. Adam burada kill mi çekmiş, ne yapmış? Yalnız adam burada kill çekmiş. Yalnız ben arkadaki chestleri almadım. Ne yapıyorum, kafam gitti benim. Daha burada tier iki var, ben nereye gidiyorum? İşte şaşırıyorum abi ya. Yaşlandık.
Yani niye şaşırıyorum? Yani o hala şeyin intronun şeyi güzel oldu mu olmadı mı diye düşünüyorum. Hop şu bak. Bu arada arkadaşlar yaz tatilinde video gelmeyebilir. on beş yirmi gün video gelmeyecek. O yüzden böyle hızlı hızlı video atacağım. Şu son günler. Niye gelmeyecek? Çünkü e, köye falan gideceğim ben ya. Bunlar sıkıntı yaratacak bana. Yani işte öyle. Hızlı hızlı geçireyim ben de videoları. Ee, burada chest var mı ya? Oo, iki tane chest var mı? Ben de burayı dün fark ettim. Dün bir blok nedir bilmiyordum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kanka şu, kanka şu kale var ya, oraya git.
Hayır kanka, orası iğrenç bir rota. Ben, ben direkt arkama gideceğim.
Güzel bir rota. Hiç kimse gitmiyor be, kesin taş kılıç çıkıyor.
Direkt arkama git. Kanka burası M C S G değil.
Hayır kanka, yemin ediyorum.
Ben direkt arkama gittim vallahi. Benim rotalarım.
Kanka ben hep gittiğim rotaya gittim. Benim klasik rotam.
Burada da taş kılıç çıkıyor kanka. Burada da taş kılıç chest'i var. Ya kılıç chest'i var yine de. Taş kılıç çıkmasa da yine de kılıç chest'i var bir sürü. Buradan full iron set olmadan çıkmıyorsun.
Ben ay burada da full set taş kılıç olmadan çıkmıyorsun.
Aha, golden apple. Şimdi göreceğiz. Şu an kim iron set, kim taş kılıç. Hop, bana bir taş kılıç çıktı. Hop, yola da altın kılıç attım.
Bana set çıktı.
Hop. Bana da güzel bir şey çıktı işte. Şu an benim armorum kötü ama kılıcım iyi. İşte dediğim gibi yanımda Murat var. Ee, evet. Of, iyi armor çıktım.
İkinci partı çakıyor.
İkinci parttan.
Bir ben ne dedim ya?
Birinci part dedim. Şu an ikimiz o full iron set çıktı bebeğim. Ve benim zaten bu rotaları biliyorsunuz ya. Çok güzel. Buralarda genellerde adam
Taş kılıç çıkmazsa ben ölürüm.
çıkmadı mı?
Çıkacak.
Ezik noob, ben full iron set oldum bile. Bir tane chest plate eksik.
Ben daha set olmadım.
<laughs> Kimin rotası daha iyiymiş?
Benim.
Ee.
Ah taş kılıç.
<laughs> Adam taş kılıcı yeni buldu.
Ben diğer tarafa geldim.
Bir tane demir demir chest plate lazım bana. O çıkarsa her şey benim.
Bana ben de vardı galiba.
Full, full iron set olmalı bir chest plate var. Hop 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 hop. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Şimdi bu diğer parttan daha iyi.
Oğlum yerime adam geldi, onu kestim.
Kesemezsin.
İşe.
Bak ölürsün oğlum. Buradaki adamlar öyle M C S G'deki gibi değil.
M C S G'deki gibi olmasın aman.
<laughs> Bunlar daha noob. Diyeyim sana. Abi bir tane chest plate çıksın abi. Altın chest plate'le dolaşıyorum.
Parkur. Parkurlu parkur yapıyor.
Parkurlu parkurlu yapayım, çok güzel. Ve böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenin ama ben köye gideceğim, gelmeyecek. Köyden geldikten sonra bayağı bir video çakacağız böyle.
Bizi satıyor arkadaşlar.
Çakacağız diye. Köye satıyorum sizi.
Geber geber.
Ölecek, ölecek.
Lagına tüküreyim. Ya lagına tüküreyim.
<laughs> Öldü.
Senin gibi server'ın blok space'e senin gibi server'ın ben.
Salak.
Niye? Ben niye? Niye vuruyorsun? Nasıl oynuyorsun? Ya. Sen kızdığında aynı şeyi yapmıyorum. Ya. Hayır öyle şeyler olmaz Murat. Nereye vurdun?
Hadi abi şuradan bir chest plate. Abi iki diamond. İki diamond diamond kılıç yapacağım şimdi. Şuradaki yırtıları da alayım da. Bak benim rotam daha iyiymiş.
Bir sus ya.
Hani oğlum az önce bana şey atıyordun. Artistlik. Ne oldu şimdi?
Ya. Ya.
Aha adam oha golden.
Üç part çek oğlum, üç.
Ha?
Üç part çek.
Hayır abi üç parti ben ah babamda renderlarım. Baban istese renderlayamam. Allah belanı Gold Apple ya. Ta olacak gibi ben senin de. Kaç kaç. Bir tane daha Gold Apple.
Benim karşımda.
Kırlandım lan. Şu an acayip pis kırlandım.
Bir saniye. Kanka bir dakika.
Hop. Hop. Of beyler şu an çok fena adamları doğradık böyle. Çatır çatır çatır. Bu adamı da ok prolu. Bu adamın da Katniss'ı alabilirsem.
Abi ben bu adamı Katniss'la alamam. Ama pro olabilirim. Gitti ya. Bir de team diyor. Ve Katniss mi geliyor bebeğim? Ve geldi be. Hadi. Ve evet be Katniss. Üç kişi kaldık bebeğim. Abi üç diamond, üç diamond. Gidip diamond kılıç yapmam lazım. Yapacağım, yapacağım. on saniyede yapamayacağım, yapamayacağım. Yapamayacağım abi ya. Yok yapamam abi. Hayatımda yesem yapamam. Hadi abi şuradan bir tane.
Kanka ben geldim.
Hadi be yapamadım ya. Üf, abi üç tane diamond'ım var da yapamadım. Diamond kılıç. Evet beyler şu an Süper Lig kupasındayız. Adamları kesmeye hazırız. Çok güzel bir cümle oldu.
Kanka arkadan
Oha!
Kanka arkadan dramatik şarkı açayım mı?
Aç aç kanka adamlar.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Ve
Her zaman kazanmak istemişti ve bu ve bu hakkını almak istemişti. Dın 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 dın. Emre Çevirgen bütün en büyük dileği Hunger Games'te birinci olmaktı.
ve
Acaba bu isteğini başarabilecek miydi? Dın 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 dın. Dın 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 dın. O kadar gün çalıştı.
ve Katniss!
Ve Em- Emre Çevirgen en büyük en büyük seçimini yaptı. Artık bir pro.
Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Daha abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Murat'a da abone olun. Tam altı kere kazanmışım. Abone olun ve like atın.